Şunu baştan netleştirelim. Doktorlara veda etmek her zaman zordur. Onlarla maceralara çıkar, uzun süre onları tanır ve bir sürü farklı şeye tanık olduktan sonra o kadar zaman içinde tanıyıp sevdiğiniz aktör bir anda gider ve yerine yepyeni biri gelir. Bu her zaman zordur, her yerde zordur. Doctor Who'nun bunu düzenli olarak yapması bu durumu daha kolay bir hale getirmiyor ve evet, bayağıdır Doctor Who maratonlama seviyesinde olan biri olarak bunu en yoğun haliyle yaşıyorum. Üstüne bir de burada konuşuyorum zaten biliyorsunuz. Ve şunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim ki Peter Capaldi harika bir doktor. Ve evet, burada anlayabileceğiniz üzere Peter Capaldi'nin final sezonu olan onuncu sezonu konuşmak için buradayız ama aklımda bir iki ekstra da var, o yüzden hadi başlayalım. İşte karşınızda on ikinci Doktor'un finali ve nefret dolu geçmişi. Evet, nefret dolu geçmişi, çünkü neden olduğunu anlamadığım bir şekilde Peter kendi döneminde yıllar önce ciddi bir reyting düşüşü yaşamış ve bundan adamın finalinde tabii ki bahsetmeliydim. İnsanlar artık Matt'ten sonra yaşlı bir doktor görünce mi ters tepki verdi bilmiyorum ama Peter'a kötü davranan herkesin beynini s- Bu adam ortama tankın üzerinde gitar solosuyla giren adam. Davros'un sandalyesini ondan koparıp üstüne gidip ondan da çay içen adam. Clara'sını kurtarmak için zamanın yapısının parçalanmasına göz yummak üzere olan adam. Bu doktor o kadar fazla şey yaptı ve bunu iyi yaptı ki. Hadi onu geç, Master'ın gelişimi, yeni hali ve bir ton kaliteli özel bölüm. İnsanlar nasıl Peter'ı sevmiyor gerçekten anlamıyorum. Ki zamanında sevmeyen mal kitle şimdi Jodie geldikten sonra ona laf atıp Peter'ı övüyor, o apayrı bir konu. O başka bir zamanın konusu. onuncu sezona geri dönersek. Clara'nın ölümünün üzerinden birazcık geçmiş. Doktor o zamandan beri içinde ne olduğu belirsiz bir kasayı koruyor ve aynı zamanda bir üniversitede öğretmen. Ama derse girip canı ne isterse onu anlatıyor ki ne yalan söyleyeyim, bizdeki psikoloji profesörünü anladım desem yalan olur. O biraz garip bir öğretmendi o da. Peter o haliyle bayağı eğlenceli bu arada ve dokuzuncu sezon özel bölümünde gözüken Nardole da bizim doktorun yanında bir nevi ona yardım ediyor. Doktorun hayatı belli ki bir süredir böyle ve doktor halinden o noktada ne yalan söyleyeyim birazcık mutlu birazcık mutsuz gibi, biraz dengesiz. Birilerine bir şeyler öğretmek onu mutlu ediyor herhalde. Ve tabii ki bu noktada tam da işin içine yeni companion'ımız giriyor. Bill Potts. O da üniversitede doktoru böyle derslerde falan görüp ondan bayağı etkilenen biri ki normalde anladığım kadarıyla kafeteryada çalışıyormuş ama artık derslere de mi giriyormuş bir şekilde. Tam emin değilim ondan ama doktor da bunu fark ediyor. Yani onun ilgisini. Öğrenme konusundaki ilgisi, heyecanı ve tabii ki doktoru dinleyişi doktorun da ilgisini çekiyor. Ondan sonra doktorun klasik tek seferlik yalnız bu macera, seni bir daha götürmem bak geyiğini döndürüyorlar ve sonrasını zaten hepimiz biliyoruz.
It's bigger on the inside than it is on the outside.
Hey, we got there!
Ki hikayelerde bu noktada zaten çok iyi. Doktor'un önceki sezonlarının aksine sanki her bölüm sezon finalinden hemen öncesiymiş gibi hissettiriyor. Birazcık klasik macera, birazcık Bill'in geçmişine dair anlar, birazcık yenilikçi yaratıklar, biraz da garip cesedimsi e, yaratıklar. Bu yaratıklar ne? Hani sezon finali bir yana sezonun ortasında başlayan bu üç bölümlük hikaye arkı o kadar büyük hissettiriyor ki sezonun kalanı fazla normal gelmeye başlıyor. Adamlar resmen üçüncü sezon finalini yeniden yapmış. Hani Master'lı olanı. O nasıl da hatırlamayanlar için önce normal bir maceraya atılıyorduk ki bölümün sonunda aslında o yaşlı şirin adamın Master olduğunu öğreniyorduk. Kendisi bizimkileri tuzağa düşürüp kaçıyordu. Sonraki bölümde onun planlarının çalışmaya başlamasını görüyor. Hatta bölümün sonunda kaybediyorduk. Sezon finalinde ise uzun uğraşlardan sonra bizimkiler sonunda işe yarayabilecek bir plan geliştiriyordu ve kazanıyorduk. Dışarıdan bakınca gayet basitti ama üç bölümlük bir hikaye arkı yaptığın zaman bayağı ağır bir şey ortaya çıkabiliyordu ki bu Doctor Who'nun fazla yaptığı bir şey değil ama yaptığı zaman harika yapıyor. onuncu sezondaki nasıldı derseniz o harikaydı. Dediğim gibi üç bölümlük bir hikaye olması zaten ciddi bir artı ve onun üstüne bile daha iyi odaklanması, komedisini eksik etmemesi ve daha önceden yapılmış bir iki küçük şeyin ciddi etkiler yaratabilmesini izlemek gerçekten güzel. Hikayenin üçüncü bölümünde Bill'i öylece tek başına görmek, her şeyi hatırlamaya, olaylara bir çözüm bulmaya ve doktora güvenmeye devam etmesini izlemek bana benzer durumlar yaşayan Martha'yı hatırlattı ve yani doğal olarak da hikaye bana etkileyiciydi çünkü Martha'ya bayılıyorum. Peki sezon finali ve bu büyük olay harici sezon nasıl derseniz fena değil. Bol bol yeni şey dolu. Sudan yaratılmış yaratıklar da var, suda yaşayanlar da. Siz gülmezseniz sizi öldüren robotlar da var, uzay zombileri de. Buz savaşçıları da var, ağaç yaratığı da, çeşit bol kısaca. Ki evet, her biri on üzerinden onluk bölümler olmasa da bazıları cidden iyi. Eskiden gördüğümüz buz savaşçılarını yeniden görmek, Bill'in arkadaşlarıyla çıktığı evin onları yemeye çalışmasını izlemek veya mutlu olmadığımız zaman çözümü bizi öldürmekte bulan robotlarla karşılaşmak ilginçti. Özellikle robot kısmı bayağı iyi, yani mutlu olmayan birini öldürmek teknik olarak güzel bir çözüm. Artık mutsuz olmuyor sonuçta. Ama tabii ki Peter'ın önceki sezonlarda olduğu gibi sezon finali harbiden sezonun en büyük olayı. Ki yani önceki doktorlarda sezon finalleri nadiren büyük bir olay olurdu ki Peter'da zaten her sezon finali aşırı büyük. Ki hiç olmadığı kadar ciddi başlıyor ve Bill üzerinde gelen mavi bir adamın lazer sıkması sonucu göğsünde kocaman bir delik açılmasıyla ölüyor. Aa, bir dakika, ne? Ondan sonrasında iki farklı ucunda ciddi zaman farklılıkları olan bir gemi gösteriliyor. Çünkü bir kısmı kara deliğe çok yakınken diğer kısım çok uzak. O yüzden geminin iki ucunda zaman çok daha farklı işliyor. Bölümün geneli hiç fena değildi. Sonra finaline gelince bir bakıyoruz. David zamanındaki Master gelmiş ve kazandım diye çıldırıyor.
Aa, bir dakika ne? Tamam, farkındayım, aynı şakayı ikinciye yapıyorum ama gerçekten sezon finali an ve an ne oluyor ya dedirten bir hikayeydi. Bill'in göğsünde delik açıldığında da, Master geri döndüğünde de, Master'ın Missy'ye karşı cinsel bir şeyler hissettiğini görünce de, ikili birbirine vurunca ve biz işte buyuz diye gülünce de, aa, bir saniye ben cinsel bir şeyler hissedince mi dedim az önce? Şimdi tamam, burada bir saniye e, duralım. Şunu bir düşünmemiz lazım. Şimdi Master'ın Missy'ye karşı cinsel bir şeyler hissetmesi tamam. Ama mesela aralarında bir şey yaşansa bu inseste mi giriyor yoksa düz mastürbasyon mu oluyor? İkisi teknik olarak aynı kişi ama rejenerasyon farkı var. Birinin bunun bana cevabını açıklaması lazım çünkü bunun cevabını cidden merak ediyorum.
Is it wrong that I...
Yes. Very.
Ama bu garip durumlar bir yana sezon finali de harika. Harika olmasının yanında duygusal da. Bill'in seni bekledim doktor demesi, sonra Bill'i Cyberman formunda görmemiz falan bayağı ilginçti ve Missy'nin her şeye rağmen işin sonunda doktora önem vermesi güzeldi. Ve tabii ki onca şeyden sonra koca bir alan havaya uçunca doktorun rejenerasyonu da başladı ama Peter inatçı. Peter gitmek istemiyor. Biz de gitmesini istemiyoruz ama hepimiz biliyoruz ki gidecek. Ne olacağının cevabını da özel bölümde alıyoruz.
I am the Doctor.
İlk doktorun gelmesi gibi şok edici bir olaydan sonra öğreniyoruz ki ikisinde de benzer bir durum varmış. İkisi de şu anki hallerini bırakmak istemiyor ve bir nevi bu sorumluluktan kaçıyor. Özel bölümde de hem Bill'i son kez görüp ona veda ediyoruz hem de Peter ve doktorun kendileriyle barışıp rejenerasyona hazırlanmalarını görüyoruz. Fena bir bölüm değildi. Ayrıca ilk doktorun garip bir şekilde hafif ırkçı ve çok az da cinsiyetçi olması çıktığı dönem için normal kabul edilen ama bugüne bakınca oha denecek lafları ve hareketlerini duydukça Peter bir nevi kendinden utanıyor ki onu izlemesi de inanılmaz eğlenceli. Sonuçta diğer doktor ortalama beş yüz yaşındayken Peter iki bin yaşında falan, yani o civarlarda bir şey. O yüzden yani Peter bakınca aslında kendisinin on yaşındaki halini falan görüyor gibi bir şey oluyor. Karakterler tarafında doktorun genel olarak dokuzuncu sezondaki gibi olduğunu söyleyebiliriz ama bu sezon duygularını çok daha fazla gösteren ve genel olarak daha bile eğlenceli bir halde. Ama bu sezon zaten yeni olan karakter doktor değil. Bill ve Nardole. Bill zaten baştan da söylediğim gibi bu sezon tanıştığımız companion. Nardole ise geçen sezonun özel bölümlerinde sırasında tanıştığımız kel şirin bir abi. İkisi de harikalar ve eğlenceliler. Gayet birbirlerini tamamlayan karakterler bunlar. Bill arada duygusal ve meraklı falanken Nardole da yaptığı işi genel olarak bilen biraz daha comic relief dediğimiz karakter. Evet, belki bir Amy ve Rory seviyesinde companion ikilisi değiller ama gayet iyiler ve önemli olan şu ki Peter'ın yanına güzel yakışıyorlar.
Özellikle Bill'in annesiyle ilgili olanlar harikaydı. Bill normalde annesini asla görmemiş ve doktor bunu öğrendikten sonra ona söylemeden zamanda geri gidip annesinin bir iki fotoğrafını çekiyor ve annesine fotoğrafları verdiğinden ileride o fotoğrafları Bill eski bir aile şeyi olarak bulabiliyor ki annesini görmesi onun için de çok önemli oluyor ve Bill'in fotoğrafa baktığı zaman doktoru görmesi ve ileride zaman yolcusu olduğunu öğrendikten sonra yaşadığı o fark etme anı ikisinin arasındaki ciddi duygusal bağın da gelişmesini sağlıyor. Nardole tarafında da River Song ile olan bağlantısı ve arada gelip doktor mal mısın bu çok saçma diyebilmesi ilginç bir özellik. Normalde karakterler kolay kolay doktora doktor bu çok saçma demez ama Nardole da zaten bir teknik olarak uzaylı ve işini biliyor, o yüzden diğer insan companionlar gibi değil. Ama her şey bir yana bu sezonda böyle. Görsellik ve müzik tarafında öyle aman aman bir gelişme yok. Klasik efektler, klasik müzikler ama Bill'in tanıtılışı sırasındaki tema güzeldi, onu da söyleyebilirim. Şu noktada Jodie'nin on üçüncü Doktor'un ilk bölümünü izlemiş biri olarak ne yalan söyleyeyim, korkuyorum ama yapacak fazla da bir şey yok. Zamanı gelince ondan bahsederiz. Videoda aslında zaten bu noktada anlayabileceğiniz üzere bitti. Diğer videolara sağdan veya soldan fark etmez ulaşabilirsiniz. Alttan da abone olabilirsiniz ki biliyorsunuz abone olanlara bayılırım. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.